Selamünaleyküm kıymetli müminler. Günün hadisi şerifiyle birlikteyiz inşallah. Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi, aile olmanın kadın ve erkeğin her iki açısından insana kemale ulaştırdığını ifade eden önemli bir beyandır. Allah Resulü'nün aile hayatı kıyamete kadar bütün insanlar için eşsiz bir örneklik arz etmektedir. Nitekim onun aile hayatında uyguladığı ilke ve prensipler tüm zamanlarda önemini ve işlevini kaybetmeden varlığını sürdürmüştür. Ne kadar muhteşem bir tanımlama değil mi? Kadın ve erkek yalnız başına olduklarında bir fert iken, aile olduklarında bir bütün oluyor. İşte kadın erkek ilişkileri bu muhteşem tarif üzerine bina edilmelidir ki sağlıklı ve huzurlu bir aile ortamı oluşturulabilsin. Nitekim İslam kadın ve erkeğin yaratılış özelliklerine göre görev dağılımı yapmış, bu görev dağılımına uyulduğu takdirde Allah'ın eşler arasında ülfet, sevgi ve muhabbet vereceğinin garantisini vermiştir. Ey Rabbimiz! Yuvalarımıza huzur, mutluluk, sağlık lütfeyle. Ey Rabbimiz! Bizlere dünyada ve ahirette göz aydınlığı olacak evlatlar nasip eyle. Ey Rabbimiz! Bizlere dünyada ve ahirette iyilik ver. Bizleri rahmetinle kuşat. Bir sonraki hadisi şerifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.